Sıçtı ensesi. Eve giden de dumana mı geliyor gidemez.
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle şey oynayacağız arkadaşlar.
Afyon'dan içeri tam giriyorken kafana bir sopa.
What should I wear to the masquerade party?
Ee, Kızgın Öğretmen arkadaşlar.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Devamını istiyorsanız bu videoya yüz ay on bin like bekliyorum arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar.
Bağcılara giderken
Sesini kıstım birazcık. Arkadaşlar ben bu arada yetmiş beş T L kastım arkadaşlar.
Yeni çıkarmışlar.
I'm definitely the best chef in the world.
yetmiş beş T L kastım arkadaşlar.
Anlat bakayım lan meseleyi.
Şimdi bunun,
Polis amca mesele hep Bağcılar'dan çıktı.
evet arkadaşlar.
Demir kapıda yangın mı çıktı? Öyle değil amca. Bütün mesele Feyza'nın aklından çıktı bak.
Evet arkadaşlar.
Nasıl oluyor lan öyle? E bu böyle olmayacak.
Mavi elbisesini kestireceğiz şimdi bunun.
Dur ben sana anlatayım. Bağcılara giderken aldılar bir memur. Bağcılara giderken aldılar bir memur.
Makas.
Ayanımın kafası trilyon olmuş bir maymun.
Arkadaşlar. Heh, makası.
Ayanımın kafası trilyon olmuş bir maymun. İster bir ayan abi, istersen ağır abi. Özendiğiniz bu şehrin her şekilde var gideri.
Evet arkadaşlar yaptık.
Eskilerde kaldı artık dürüyenin düğümleri. Şimdilerde son modaysa Kezban'ımın gülüşleri.
Bunu da geçtik arkadaşlar.
Eskiden de burma bıyık, başlarda yamuk fes.
Tut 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 tut.
Şimdi ise her sokak başında ayanlar enfes. Çek bir nefes ya da aç bir efes. Bana farklı bir tarz ya da ver
Çağrı,
Ha.
vites. Eskilerin zaptiyesi, zamanın
şarkıda böyle yapsalar
Evet arkadaşlar.
amcaları.
güler miydin?
Yandı yer tüken.
Bak. Açıyorum ha.
Evet arkadaşlar.
Neyi? İyi.
O gidene kadar şuradan geçemez miyim ya?
Ama korkmayacaksınız.
Arkadaşlar yaptık.
İzleyeceksiniz bak. Açacağım ama izleyeceksiniz.
Arkadaşlar.
Söz verin.
Buradan yirmi beş T L kazandık arkadaşlar.
Söz verin izleyeceğinizi. Yok söz verin. Bak. Söz verin. Temel.
Evet arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Dördüncü bölümümüz.
Cimri.
Burada poposuna iğneyi batıracağız arkadaşlar.
Aa bak. Açarım.
Ne? Poposuna iğneyi batıracağız.
Vallahi açarım.
Arkadaşlar bu arada kanalımda yüzümü gösterdim Emir'le birlikte arkadaşlar.
Açıyorum ha. Sanki açar. Ba iki yapacağım. İki çok korkunç. Anasını sikeyim. İki daha korkunç. Baba fark ediyor. <laughs> O daha korkunç değil mi?
Arkadaşlar bunu nereye koyayım?
Oğlum iki. İki kaldırmışlar diyordu. İki.
Arkadaşlar.
Ulan var ya. Eee, açıyor. Açıyor.
Ha.
Ananı sikeyim. Ananı. Açmıyor. Abi. Açmıyor. Yandaki de açmıyor.
Oturum aç diyor. Oturum aç diyor.
O da var mı? Tamam lan bir şey açıyorum. Altına sıçmadım sen de. Ayağıma
Arkadaşlar
Arkadaşlar Kızgın Öğretmenin devamını istiyorsanız Emir bu videoya kaç like bekliyorsun?
Bak.
Hadi. Ha?
On.
on mu? on bin. Arkadaşlar Emir bu videoya on bin like istiyormuş arkadaşlar. Hadi be yaparsınız arkadaşlar on bin like'ı.
Hmm.
Burada da, bunu da yaptık arkadaşlar. Hemen yeni bir bölümümüze geçelim.
Kız biraz.
Evet arkadaşlar. Ana ya.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Arkadaşlar burada şey nasıl oluyordu?
Abi bir tane çıktı. Aa lan çok çıkmış. Oha sekizli de çıkmış.
Arkadaşlar şöyle.
Kamera arkaları var mı bunların? Bunlar gerçek değil mi?
Evet arkadaşlar. Şunun aşağı inmesini bekleyelim.
Erkekmiş çocuğu. Ama teyzenin oğluyla yattım diye sakat doğmuş.
Evet tamam.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Arkadaşlar.
Kamera
Evet arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar şeyine doğru. Kediye doğru.
Abi.
Ha.
Oha yedisi bile çıkmış.
Ya bir rahat bırak be.
Ayağımı kıracak.
Ya a, neyse. Ana bacı neyse. Arkadaşlar siz anladınız. Ana bacı sövdüm.
Vallahi açacağım abi.
Arkadaşlar. Kilere mi gidiyorum?
Ama bak. Ananı yedisi çıkmış bak onun. Ya lütfen arkayı açayım işte. De valla.
Arkadaşlar gidiyor.
De valla.
Gidiyor gidiyor. Arkadaşlar gidiyor.
Gece altımıza sıçarım. Ya da açayım.
Arkadaşlar dışarı gitti.
Estağfurullah.
Lan nerede bu? Heh. Ver ver ver.
Cat again.
Bunlar değil mi?
Görüşürüz kızgın öğretmen. Arkadaşlar yavaş yavaş şöyle bunu da bitiriyoruz arkadaşlar.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Evet arkadaşlar. Later arkadaşlar. Later'e bastık. Yani çık arkadaşlar. yetmiş beş liramız var. Siz salak.
Türkiye yüzyılı için
Oğlum neler yapıyorsunuz?
hayalleri gerçeğe
Yummy, yummy, yummy.
Evet arkadaşlar. Bakalım bu pastayı nereye götürüyor? Arkadaşlar. Şuradan şöyle hemen. Bak sizi daima söylerim. Bak siz çin mitçin açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa gidiyoruz. Arkadaşlar. Emre arkadaşlar bu diye on bin like istedi arkadaşlar. Tamam.
Kadın nerede? Kadın nerede lan?
Al şunu da. Arkadaşlar.
Time to party.
Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık.
Time to party.
Bir tane kaldı ama olsun. Arkadaşlar biz burada bekleyelim. Evet arkadaşlar. Hemen bu çiz. Arkadaşlar.
Sen yavaş yavaş gidiyor. Aa, Allah çok hızlı.
Evet arkadaşlar, kapıyla oynayalım.
Happy birthday to me, la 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 la.
Evet arkadaşlar.
Happy birthday to me, la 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 la.
Patla.
Bütün korku filmlerini izledim ben.
He arkadaşlar patladı. Evet arkadaşlar, next diyelim, yeni bölüme geçelim. Siz salak mısınız ya? Arkadaşlar bu ne yapacak şimdi?
<laughs> This will always be my favorite show.
Arkadaşlar bunu Arkadaşlar ben buna bakıp gelim ya. Tam da yüz T L'm var.
Onlar nasıl
Arkadaşlar.
Mide bulandırıcı değil mi?
Aa, örümcekli bölüm arkadaşlar. Arkadaşlar biz şunları bir açalım arkadaşlar.
Ben değil.
Arkadaşlar girdik.
I'm sorry, please don't hurt me.
O
Oh.
Herkes gençlere akıl veriyor. Aklın yolu bir. Ben hayal gücümde sorun yok.
Tabii bayıl. Sen gel.
Sanatta sonsuz ihtimal varken
Şöyle arkadaşlar, şurada da zaten bunlarımız var.
Bacım, bu ipi al.
Al bakayım şunu sen. Aferin.
Düşmanının adını, soyadını, her bir halini gözünün önüne getir.
Arkadaşlar market ama bir şey alamıyoruz. Çark.
O zata ne olmasını istiyorsan kalbinden üç defa geçir. Sonra ipe sıkı bir düğüm at.
Arkadaşlar çark nerede?
Düğüme üfle. Sonra bana geri ver.
Çark. Çark. Arkadaşlar çark yok.
Uçak gördün mü? Ha uçakları gördüm ben.
Arkadaşlar çark yok. Of. Uf. Uf.
Ben seni yapacağım
Şimdi
Of. Of.
bu kadınla ilgili ne varsa, ne getirdiysen hepsini ver.
Arkadaşlar ya hiçbir şey alamıyoruz ya. Eskiden burada çark vardı. Nereye gitti o ya?
Bu.
Arkadaşlar neyse, bu videodan bu kadar olsun.
Bu yaparken
yüz liramız boşa gitti arkadaşlar.
güzel. Kokluyor.
Arkadaşlar bir dahakine üç yüz milyon lira to ana. A, bu ne doksan dokuz T L. Siktir. Hadi lan para çık lan para. Para istiyor para. Arkadaşlar para çıksın. Kese kese para.
Sen tırnak da getirdin.
Hadi hadi hadi. Ya hayır ya.
Biiznillah.
Hmm. Arkadaşlar biz ben bir otuz tane falan çevirip geliyorum. Şeyler.